Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok e, içeri, içeriği dolu bir ders işleyeceğiz. Neler göreceğiz? Factory'den bahsedeceğiz. Aynı zamanda ng route'dan, ng view'den bahsedeceğiz ve bunları e, normal projemize kullanmamız gereken şekilde göstereceğiz. Nasıl yani? Hepsini bir, bir arada değil, ayrı ayrı parçalayarak kullanacağız. Yani bir dosya hiyerarşisi oluşturacağız. Bunun için e, bir kere ng route kullanıyorsanız zaten bir tane e, sunucu, yani sunucunuz veya bir lokal sunucuya, yerel sunucuya ihtiyacınız var. O yüzden e, WAMP server'ın içinde ben bir tane oluşturdum kendime bir klasör AngularJs diye. Şöyle bir e, dosya yapım var. Index H T M L, Assets ve View diye. Bunun içine giriyorum. C S S Images ve J S dosyalarım. Bunun içine giriyorum. Controller'larımı, controller'larda servislerimi, servisler klasörünü tutuyorum. Ve e, buraya geliyorum tekrar. View'de de iki tane H T M L dosyam var. Home ve Index diye. Bunlara değineceğiz. Şimdi ilk olarak index H T M L'ime geliyorum. Öncelikle e, kütüphanemi include ediyorum dosyama. Yani ne? Angular kütüphanesi ve route kütüphanesini. Çünkü Angular'ın içinde yok. Bunu buraya include etmeniz gerekiyor. Sonra bir tane divim oluş, yani e, genel bir her bir kayıt için bir divim oluşturdum yani. Sonra bunların ng repeat ile yani şurayı tekrarlayacağım. Bunu ya açıklayacağız birazdan. Fotoların içindeki fotoları tekrarla ve hepsini buraya yazacağız yolunu. Şimdi ilk olarak şunu yapalım arkadaşlar. Bizim ee, klasörümüze gidelim. Assets, J S D ve bunu alıp buraya atalım. Bunu bir dolduralım arkadaşlar. Öncelikle var app diyelim. Ee, buna da Angular modülümüzü oluştururuz. Modül. İsim verelim. Galeri app dedik ve köşeli parantezlerimizi açmadan önce virgülümüzü koyalım. Şuraya ng route yazıyoruz arkadaşlar. Ve kapatalım. Tabi e, şunları da unutmayacağız. Tırnak için almayı. Şimdi e, bir ayar yapacağız. App diyoruz. Config diyoruz. Parantezimizi açtık. Ve bir function yazalım hemen. Function. Buna e, şöyle route provider geldi zaten. Hemen bununla ilgili şunu yapalım. İçine yazalım. Şimdi bir e, route, e, bir controller ve şey belirleyeceğiz arkadaşlar. Bunun için template göre. Hemen yazıyorum şuraya. Route provider, şöyle altına yazalım. When Slash diyelim. Pardon. Şuraya gelelim. Evet. Süslü parantezler içinde şöyle yazalım. Bizim controller'ımız ne olsun? Şöyle home controller olsun. Ve bir de template U R L'imiz var. Template U R L. Aslında bunun yolu da belli arkadaşlar. Bakın şurada. Neyin içindeydi? Angle'ın içine girdiğimizde Views'in içinde in, şey home H T M L. Hemen bunu da yapalım. View içinde home nokta H T M L. Eğer yukarıda e, bunu bulamazsa ne yapacak? Bir redirect yazalım bunun için. Hemen alta yazıyorum. Otherwise e, direkt şöyle yazabiliriz. Süslü parantezler içinde. Hemen şuraya redirect to tırnaklar içinde bunu yazabiliriz. Şunu da kapatalım. Evet. Ne yaptık arkadaşlar burada? Bir tane config dosyamızı oluşturduk. Ee, eğer dedik bak bakalım home controller'ın içinde e, view home H T M L'i bulabiliyorsan bunu getir. Getiremiyorsan da git direkt e, dizindeki index H T M L'e git. Yani bir yönlendirme yaptık böylelikle. Bu derste e, kısaca bunları yaptık arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde e, home controller yazacağız ve e, galeri app'imizi e, uygulamamıza ekleyeceğiz. O yüzden bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.